Herkese merhaba, ben Dilek Demirel, kanalıma hoş geldiniz. 3. sınıf öğrencilerimle derslerimize devam ediyoruz. Sırada 9. ünite var. Havadan sudan konuşacağız. We'll talk about weather. Kanala destek olmak isterseniz, videolar süper, böyle devam etsin hocam diyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Şimdiden herkese teşekkürler. Evet, ünitemizin başlığıyla başlayalım. Weather. Hava, hava durumu anlamında kullanılan kelime. Görüyorsunuz, çok değişik hava durumlarını öğreneceğiz. Evet, şimdi arkamdan tekrar edin lütfen. Repeat after me. Weather. Weather. Okay. Şimdi de hava durumu, çeşitli hava durumundaki sıcaklık koşulları, bunların İngilizcelerini öğrenelim. Cold. This is cold. Ooh, donuyor soğuktan, görüyorsunuz değil mi? Cold, soğuk. Warm, warm, ılık. Son derece keyifli bu kedicik, ılık bir ortamda. Ve sıcaklığı daha da arttırıyoruz. Hot, hot, sıcak. Öf, bayılacağım şimdi. Okay, repeat after me. Tekrar edin. Cold, cold, warm, warm, hot, hot. Okay, let's continue. Windy, windy, rüzgarlı. Cloudy, bulutlu. These are clouds. Cloud, cloud. So the weather is cloudy. Bulutlu. Yağmur yağıyor bakın. Şakır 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 şakır. Rainy, rainy, yağmurlu. Okay, repeat after me. Windy, windy. Cloudy, cloudy. Rainy, rainy. Okay, and oh, look at this snowman. Kardan adam. Snowy, snowy, karlı. And sunny, sunny, güneşli. Okay, repeat after me. Snowy, snowy, sunny, sunny.
Evet, hava durumlarını, sıcaklık koşullarını öğrendik. Şimdi hava durumu ile ilgili nasıl soru soracağımızı göreceğiz. Hava nasıl diye sormak istiyorsanız, how is the weather veya what is the weather like sorusunu sormalısınız. Evet, bir tekrar edelim mi birlikte? How is the weather? What is the weather like? How is the weather? What is the weather like? Very good. Cevabı verirken de biraz önce öğrendiğiniz kelimeleri kullanarak hava koşullarına bağlı cümleler kuruyorsunuz. Bakın şu anda, oh, the weather is snowy. It's snowing. There's a snowman here. The children are skating, kayıyorlar. So it's cold <laughs> and snowy. Karlı ve soğuk bir hava var. Okay. Look at this picture. How is the weather? It's rainy. Size bir tabir öğreteceğim. It's raining like cats and dogs. Şimdi diyeceksiniz ki hoca çıldırdı. Kediler, köpekler mi yağıyor gökyüzünden? Hayır. Bunu kullandığınızda işte aynı bu resimdeki gibi böyle bardaktan boşanırcasına şakır şakır yağmur yağıyor demek. It's raining like cats and dogs. Okay, repeat after me. How is the weather? It's rainy. It's raining like cats and dogs. Very good. Let's look at another picture. Diğer resme geçelim. You see the clouds? Do you see the clouds? There are a lot of clouds. How is the weather? It's cloudy. Okay? It's cloudy. Bulutlu bir hava var. Okay, repeat after me. How is the weather? It's cloudy. Good. And let's play a game about asking a question about weather. Şimdi hava durumunu sorduğumuz soruyu birkaç kez tekrarlamıştık sizlerle. Hava durumunu nasıl soruyoruz arkadaşlar? Burada canavarın üzerinde verilen kelimeleri düzgün bir sıraya dizmenizi ve hava durumu sorusunu sormanızı istiyorum. Hadi bakalım nasıl soracağız? Hemen yapın, birlikte kontrol edelim. Let's check with the red monster. Kırmızı canavarla birlikte kontrol edelim. Okay. How is the weather? How is the weather? Okay, hava nasıl diye sorduk. Şimdi hangi şehirde olduğunu soracağız. Önce in koyuyoruz. How is the weather in İstanbul mesela. Ve soru işaretimizi de unutmuyoruz. İstanbul'da hava nasıl? Çeşitli illerle ilgili bu soruyu sorabilirsiniz. Kendinize birazdan yapacağız. Bir Türkiye haritası çizin veya bir yerden kesip yapıştırın. Üzerine çeşitli iller koyun. O illerin hava durumlarının da resimlerini yanlarına çizin. Sonra altına bu soruyu sorun. How is the weather in Istanbul? How is the weather in Ankara? How is the weather in İzmir? Gibi sorular sorarak çizdiğiniz resme uygun cevaplar verin. Daha sonra bunun resmini çekin, bana gönderin Instagram'dan, Facebook'tan. Ben de bu resimleri herkesle paylaşayım. Sizin isminizle birlikte, tabii izniniz olursa. Ayrıca bu ödevi öğretmeninize de gönderin ve öğretmeninize nasıl çalıştığınızı gösterin arkadaşlar. Evet, şimdi birlikte bir şarkı söyleyeceğiz. Let's sing, okay? Hadi şarkı söyleyelim. Ama önce şu yandaki resimdeki hava koşullarını bana bir söyleyin bakalım. How is the weather? Cold. How is the weather? Hot and sunny. Yeah, and this is also sunny. And how is the weather? Bakın orta sıcaklıkta. Ne sıcak ne soğuk. Warm. And how is the weather? Yes, windy. How is the weather? Cloudy. And how is the weather? Sunny. And the last one, how is the weather? Rainy. Okay, listen to me and sing with me. Dinleyin ve benimle birlikte söyleyin. How is the weather? It's cold. How is the weather? It's warm. How is the weather? It's hot. How is the weather? It's sunny. How is the weather? How is the weather? All together. All together dediğimde hep beraber bu kelimeleri söylüyoruz.
Cold, warm, hot, sunny. How is the weather? It's windy. How is the weather? It's cloudy. How is the weather? It's rainy. How is the weather? It's snowy. How is the weather? How is the weather? All together. Windy, cloudy, rainy, snowy. Yes, congratulations. You sing very well. Çok süper söylediniz arkadaşlar. Bu şarkıyı tekrar tekrar söylerseniz hem şarkı söylemiş, eğlenmiş hem de hava durumlarını sorup cevaplamayı öğrenmiş olacaksınız. Okay, let's go to the desert. Evden çıkamıyorsunuz ama ben sizi her türlü ortama götüreceğim. Bakın, şu anda çöldeyiz. Desert, çöl demek. And these are camels. This is camel. Okay, there are two camels in the desert. And is it rainy in the desert? Şimdi hava durumu ile ilgili çeşitli mekanlarda soru soracağız. Is it rainy in the desert? Çölde hava yağmurlu mu olur? Yağmur nerede? Su yok. Çölde su olur mu? Görüyorsunuz. No, it's hot and sunny. It's hot and sunny. Hayır, hava sıcak ve güneşli. Okay? Şimdi yeni bir soru soralım. Is it snowy in the desert? Is it snowy? Snowman? Düşünebiliyor musunuz? Çölde snowman. No, it's hot and sunny. Very good. Let's go to another place. Ooh, we're in the forest, green forest. Ormandayız arkadaşlar. Forest, orman. Şimdi size soruyu soruyorum. Şu andaki duruma bakarak cevaplamanızı istiyorum. Bu arada take your umbrella, it's raining. Is it rainy in the forest? Cevap. Yes, it is. Evet, yağmurlu. Ormanda hava yağmurlu mu? Görüyorsunuz. It's raining like cats and dogs. <laughs> Şakır şakır hem de. Okay. New question. Is it sunny in the forest? Sunny?
Oh no. No, it's rainy. No, it's rainy. Hayır, yağmurlu. Güneşli mi diyorum? Hayır dedikten sonra gerçek hava durumunu söylüyorum. Şimdi bu ortamı düşünün. Bakın, hayal etmenize gerek yok. Eve getirdim size. Soruyorum. Is it snowy in the forest? Snowy. No, it's rainy. Okay. And another place. Oh, let's go to the mountain. Okay, snow everywhere. It's snowing. Is it snowy on the mountain? Is it snowy? Dağın üzerinde hava nasıl arkadaşlar? Dağların üzerinde. Is it snowy? Yes, it is. It's snowy. Okay, is it sunny on the mountain? Sun. Where is the sun? Can you see the sun? Güneş gören var mı aramızda? No, it's snowy and cold. Ooh, very cold. Freezing cold, hatta dondurucu soğuk. Okay, another question. Is it rainy on the mountain? Rainy? No, it's snowy and cold. Okay. And size bahsettiğim yapacağınız ödevin şekli burada işte. Here's the map of Turkey, Turkish map. And we'll ask question about Istanbul, İzmir, Ankara, and Rize. The last one, Kars. Okay. We'll ask the weather question. How is the weather in Istanbul? Look at this picture. Look at this sign. And how is the weather in Istanbul? It's sunny in Istanbul. Okay. Here comes the question and you answer the question. Soru geliyor. Siz de resme ve sembole bakarak cevabı veriyorsunuz. Okay? Are you ready? Yes. How is the weather in İzmir? Şu kadının haline bakın. Hava durumu nasıl olabilir sizce? How is the weather in İzmir? Evet, cevapları bekliyorum. Okay. Başlangıcımız hep aynı zaten. It's windy. In'den sonra da şehrimizi söylüyoruz. It's windy in İzmir. Sorry. It's windy in İzmir. Yes. Let's go to Ankara. We are in Ankara now. How is the weather in Ankara? Okay. Look at these. Waiting for your answer. Bekliyorum cevapları.
Okay. It's cloudy. Very good. In Ankara. It's cloudy in Ankara. And let's go to Rize. And how is the weather in Rize? How is the weather in Rize? Şakır şakır bakın. Vaziyet şakır şakır. Yes. It's rainy in Rize. Very good. And the last city, Kars. How is the weather in Kars? Yes, it's snowy. These are the signs of snow. Kar işareti bu. It's snowy in Kars. Şimdi sizden bir şey istiyorum. Şu kısmı boş bırakıyorum. Siz dolduracaksınız. Bulunduğunuz şehirlerdeki ismi yazın. Hangi şehirdeyseniz onu buraya yazın. Bana yorumlarda önce soruyu sormanızı, sonra da şu anki hava koşullarına göre cevap vermenizi istiyorum. Mesela diyelim ki siz Konya'dasınız. How is the weather in Konya deyip şu anki hava durumunu bana yazabilirsiniz. Ya da diyelim ki Eskişehir'desiniz. How is the weather in Eskişehir diye sorunuzu sorup şu anda hava nasılsa bana cevaplarda, yorumlarda yazmanızı istiyorum. Heyecanla yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi kitaplarımız önümüzde zaten. Hemen open your books and page 136. Sayfa 136'yı açıyoruz. Şimdi oradaki resimlerdeki çocukların ne yaptıklarını söyleyeceğiz. Okay. Let's begin with number 5. This is 5. It's sunny. It's sunny. Let's swim in the sea. Okay, number 5. Let's. Let's ne demek? Haydi şunu yapalım, haydi bunu yapalım. Önce hava durumunu söylüyoruz. Arkadan da resme bakarak ne yapmamız gerektiğini söyleyeceğiz. Hadi şunu yapalım. Hava bakın güneşli. So let's swim. Hadi yüzelim. So number 4. It's windy. You see the wind. And let's go home by bike. Let's go home by bike. Hadi eve bisikletle gidelim. Neyle gidiyorsak by'dan sonra onu söylüyoruz. Mesela hadi arabayla gidelim diyelim. Let's go home by car. Hadi otobüsle gidelim. Let's go home by bus. Trenle gitmeye ne dersiniz? Let's go home by train. Okay. And this is number 1. It's cloudy. You see the clouds here, here. Let's play tennis.
And number 6, it's warm. Ilık bir hava, güzel bir hava. It's warm and this is Willow. Tanıştırayım. Nice to meet you, Willow. Willow is his dog. Let's walk. Haydi yürüyelim. It's snowy. Biz görmüyoruz ama bakın küçük resimde şurada ufacık dışarıda kar var. It's snowy. Number 3. Let's read a book at home. Let's read. And the last one, number 2, it's rainy. You see the rain here? Outside the window. Let's study at home. Hadi evde çalışalım. Hadi. Sizler de bana şehrinizdeki hava durumuna göre bir teklif yapın let's ile. Bakalım tekliflerinize ne cevap vereceğim. Hadi yürüyelim, hadi bisiklete binelim, hadi koşalım, hadi oyun oynayalım. Let's ile bekliyorum yorumlarınızı. Okay, listen and circle time. Correct option, page 137. Sayfa 137'yi açıyoruz ve ben okuyacağım. Sizler de o şehrin, bakın her birinde ikişer tane verilmiş. Burada gördüğünüz gibi hava durumunu yakalayıp yuvarlak içine alacaksınız. Sonra onunla ilgili bir çalışma yapacağız. Are you ready? Okay, listen to me. New York is cloudy. Okay, cloudy. Great. And Rio de Janeiro is warm. Rio de Janeiro is warm. Okay. Paris is raining. Paris is raining. So it's rainy. And Cairo is hot. <sighs> Cairo. Cairo is hot. And Moscow is snowy. Moscow is snowy. And Sydney, the last one, is sunny. Good. Sydney is sunny. Okay. Let's check here. The answers is here. Eğer kaçırdıysanız. And here comes the question. Come, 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 come. Hello question. How is the weather in New York? Sorumuzu sorduk. Cevabımız geldi. It's cloudy. Şimdi her bir yer için Paris, Rio de Janeiro, Moscow, Cairo, Sydney. Her biri için bu soruyu sormanızı istiyorum. Şuraları değiştireceksiniz ve verilen hava durumunu kullanacaksınız. Videoyu durdurun, bu çalışmayı yapın ve gelin birlikte sorup cevaplayalım. Okay? Are you ready? Paris. Paris'in sorusunu soralım. How is the weather in Paris?
It's rainy. How is the weather in Moscow? It's snowy. How is the weather in Cairo? It's hot. How is the weather in Rio de Janeiro? It's warm. Very good. And how is the weather in Sydney? It's sunny. Bu Türkiye haritası için yaptığımız bir çalışmaydı biraz önceki ödev olarak size söylediğim. Bunu bu şekilde dünyadaki diğer ülkeler için de yapabilirsiniz. Yine onu bana gönderebilirsiniz. Öğretmeninize de gönderebilirsiniz. Şimdi listen and match time. Ben size cümleler söyleyeceğim ve onları o hava durumuyla eşleştirmenizi istiyorum. Mesela Çanakkale is windy. Bakın, windy. Okay, windy. And are you ready? Gaziantep is hot and snowy. Gaziantep is hot and snowy. Ooh. Yes. Snowy. I'm sorry. It's not snowy. Sunny. I'm sorry. Gaziantep is hot and sunny. Hem sıcak hem karlı olur mu hocam diyorsunuz, değil mi? Okay. Gaziantep is hot and sunny. Giresun. Giresun is rainy. Giresun is rainy. It's raining like cats and dogs. Şık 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 şık. Giresun is rainy. Very good. Erzurum is snowy. Erzurum is snowy. Good. And the last one. Sivas is cloudy. Sivas is cloudy. Okay. And homework time. Ödevleri sevmediğinizi biliyorum ama bu çok eğlenceli olacak. Bir poster hazırlayabilirsiniz hava durumuyla alakalı ve bu hava durumunda çeşitli koşulları buradaki gibi gösterebilirsiniz. Resminiz güzelse çizerek, boyayarak bunu yapabilirsiniz. Ya da bir yerlerden çeşitli hava durumlarını kesip yapıştırabilirsiniz. Yine bunun resmini bana ve öğretmeninize gönderebilirsiniz. Instagram ve Facebook'tan bana gönderebilirsiniz. Okay, now game time. Şimdi oyun oynayacağız.
Okay. Spring. The weather is, how is the weather? How is the weather? The weather is warm, I think. We're in the forest. It's spring. İlkbahar gelmiş. Hava ılık. We are out. Dışarıdayız. Hayal edelim. Bunları yaşayacağız inşallah. Şimdi sağ taraftaki arılar Türkçelerini, soldakiler İngilizcelerini taşıyor. Ben İngilizceyi çekeceğim. Siz Türkçesini söyleyeceksiniz. Okay? Are you ready? So hot. What is hot in Turkish? Hot'ın Türkçesi nedir? Hot. Ay, ay bayılacağım. Hot. No, come on. Yes, sıcak. Okay. Tam zıt anlamlısına geldik. Cold. <laughs> Dişlerim birbirine takır takır vuruyor. It's cold. Yes, soğuk. And sunny. Çok üşüdük, biraz ısınalım. Sun. Sunny. Hot, sunny. Where is sunny? Yes, güneşli. Okay, cloudy. Cloud, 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 cloud in the air. Partly cloud in the air. Blue clouds. Okay, bulutlu. Windy. Yes, rüzgarlı. And the rainy, raining like cats and dogs. Şakır, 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 şakır. Let's take you our umbrella. Wear our raincoat. Okay, yağmurlu. And snowy. There's a snowman. We play snowball. Snow, snow, snow. Karlı. And the last one, warm, ılık. Very good. Thank you, Miss. Evet, dersimizin sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Size verdiğim ödevleri unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bulunduğunuz şehirle ilgili hava durumu sorusunu sorup bana bulunduğunuz şehrin hava durumunu cümle olarak yorumlarda yazmanızı istiyorum. Tabii ki derslerimiz devam edecek. Bununla ilgili bir oyun da yayınlayacağım. Biraz önce oynadığımız oyuna benzer ve bu durumda ne yapıyorsunuz? Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Ayrıca beni dilekdemirel.com web adresimden de takip edin. Orada dersleri düzenli bir şekilde bulabilirsiniz. Hiç aramanıza gerek yok nerede ne var diye. Şöyle bir girin, gezin, dolaşın. Ödevlerinizin resimlerini bana Instagram'dan dilek.demirel.ingilizce ve Facebook, Twitter hesaplarımdan gönderebilirsiniz. Çok mutlu olacağım onları görmekten. Evet ve ne diyoruz? Şu anda evdeyiz ama yakında inşallah bu mikroptan kurtulup dışarı çıkacağız. Evde kalın, sağlıkla kalın, kendinize çok dikkat edin. See you later. Bye.